Umur nerede?
Arayayım mı?
Aradım, tekrar arayayım da hiç açmadı, dönmedi.
Onun amına şimdi bak nasıl koyacağım ben.
Sen mi arıyorsun?
Şimdi bak iyi izleyin. Fırça nedir, nasıl atılır iyi izleyin. Orospu çocuğu.
Senin de mi açmıyor?
Hı?
Karakter yok abi.
Sen ne dedin kaka az önce?
Bir daha alırsın benim ostu.
Hmm.
Var mı lan öyle yayın camiasında kafana göre açmayacaksın? Hangi bayrak doğru? Arjantin sağdaki. Ben bu arada full çekeceğim.
Abi.
İddialıyım. Ben sağdaki diyorum.
Neyle?
Chat kapışıyoruz hadi. Sağ. Ataberk sağ dedi.
Net sağ.
Yani.
Asiktir.
<laughs> Bence sol.
<laughs>
Bence de sol ya.
Sağ.
Bence de.
Allah'ım inşallah sağ değildir. Hop.
Sol. Sol.
Sol ya. Bunu bilmeyen kördür abi.
Zorlaştır biraz ya. Oğlum ikisi de aynı bunların amına koyayım.
Sağ.
Ha, yıldız farkı var.
Bence sağ.
Sol.
Sağ.
Sol.
Bu kadar detaylı.
Ben de sol gibi. Aynen sol.
Bir tane bilemedim lan.
Aynen aynen.
Sol. Bu zordu evet. Güzel. İtalya. Az siktir ya.
Abi sol.
Sol bence. Sol bence.
Sol evet sol.
Evet, sol.
Sol. Doğru.
Bak abi bizden kopya çekti.
İtalya.
Sol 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 sol. Doğru. Bravo chat. Chat iyi gidiyor ha.
Chat Google'lamıyorsunuz değil mi?
Bu ne lan?
Kazakistan sağ.
Tamam.
Sağ sağ.
Güneş sarıdır sağ.
Sağ.
Güzelmiş lan bu. Güzel dedi ki chat yara yedik. Bundan sonra elli beş tane daha böyle şey atar ekip. Meksika sağ. Sağ. İlk ben söyledim.
Sol.
Sağ.
Sağ sağ.
Ayrı bir şey söylemiyorum ya.
Tequila.
Kesin
Tranquilo. Bravo chat.
Keşke doğru çıksaydı.
Chat de sağlam he. Azerbaycan. As sol.
Sol ya.
O sol.
Mavi yukarıda.
Sağ mı olabilir mi?
Sol sol.
Sol sol.
Sol sol.
Oh oh oh.
Sağ.
Sol.
Sol sol.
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 Nereden biliyorsun Kürşat?
Pakistan oğlum. Kardeşiz amına koyayım. Çin.
Türkiye'de fenomen var ya Pakistan.
Ne farkı var? Ha.
Sağ bence.
<laughs>
Sağ bence de.
Bir şey söyleyeceğim.
Sağ.
Sağla solun farkı ne? Şu anda onu görün.
Bir tane
Yıldız farkı abi.
Yıldızları.
Ha yıldız sağ o zaman.
Yıldızlar.
çok yıldızlı.
Sol sol toplam beş yıldız sol.
Ananı sikeyim ya.
Oha, dört mü?
Google'dan baktı piç.
Chat de patladı bu arada. Güm tek tek. <laughs> Hepimiz patladık.
Abi hep beş yıldız koyuyorlar. Sağa bir saydım altı tamam.
Chat'te biri taş atı atıyor amına koyayım. Gerisi spam akıyor zaten. Fransa sağ.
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 Ben bir tane patladım daha. Ya amına koyayım, burada sol demezsin zaten dayıoğlu. Yani <laughs> öyle bir bayrak mı var? Sol.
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 Yalnız bu kafa karıştırır da he. Benim bir tane on üçte bir yanlış. Ananın amıymış reis.
Sağ.
Sol.
Sağla solun ne farkı var ki?
Sağ sağ.
Sağ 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 sağ.
Sol.
Ya sağ değilse götün.
Sağ sağ.
Oh.
Google.
Çok zordu lan ama.
Yok kanka.
Hmm, doğru bu.
Rikis.
Ee, sağ.
Sağ. Solda olabilir mi ya?
Sol Arjantin'e benziyor ya.
Sağ oğlum ya.
Yok yok sağdaki.
Sağ sağ. Sağ canım.
Chat patladı.
Sağ, sol.
Sol.
Sol sol sol.
Sol.
Akabes patladı.
Abi.
Siktir git sağ.
<laughs>
Chat de patladı.
Adamsın ki.
<laughs> Oo.
Anasının.
Sol.
Yeah, sol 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 sol.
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 Peki nerede, neden sol abi?
Yeşil önce. Cemre patladı.
Niye?
Sağ dedin.
Oha dedim.
He he.
Oha sağ abi.
<chuckles> Tamam.
Sol.
Bu bende yok abi.
Sol.
Bence de sol.
Sol.
Sol bu.
Ama güneş güneş sol tam güneş
Abi bir şey söylemen lazım. Bir şey söylemen lazım.
Evet, evet, sarı olan.
güneş güneş sarıdan mantık ürettim sol.
Aynen.
Aynen sol gibi.
Ben şeyden
Yani güneş orada güneşi yaptıkları için mantık ürettim.
Bu orijini vallahi söveceğim.
Arnavutluk'ta beyaz yaptılar ya.
Ellemiyorum ama beni online offline gösterip duruyor.
Rusya sağ.
Sağ mı?
Sol lan sol.
Evet.
Sol. Abi sağ dedin sayılmaz, sağ dedin.
Sol. Sol. Şimdi de sol diyorum yarram.
Sağ ya, nasıl sol?
Bana ne abi?
Sağ.
Sağ.
Senin amını sikeyim bak aptal piç. Hollanda sol abi.
Abi
Hollanda sol. Rusya sağ. Doğu ya akabes.
hiç, hiçbire vermeyeceğim.
Ya abi ama orospu çocukluğu yaptı chatim.
Ki.
Çocukların istilası altındayız.
Hiçbire vermeyeceğim chat.
Götü yiyen gelsin sağ.
Sol.
Sağ be, ne solu.
Abi götü yiyen dediği için sol dedim.
Ha, yiyor ya.
İyi abi.
Evet.
Zor.
Zor. <laughs>
<chuckles>
Bu saat çıkmazsa götüm. Bu ne lan?
Abi fark.
Sol.
Renkler. Biri Trabzonspor.
Şey hayır ya, çizgi kesikleri.
Hayır oğlum çizgi kes. Abi bu çok zor lan bu.
Çizgi.
Sol. Çok zor ama sol gibi.
Nereden bileceğiz bunu ya?
B T S fanı arkadaşlarım.
Ben dedim sağ çıkmazsa götüm.
Sağdır evet sağ.
Sol.
Sol.
Ben sağ, ben sağ dedim.
Ben ileriyi görüyorum. Hemen Google Güney Kore.
Akabes götsün. Arkadaşlar götebes spamı yapabilirsiniz, serbesttir.
Ya. Ben de sağ dedim.
Götüm demedi oğlum adam.
Doğru.
Yeni Zelanda sağ sağ.
Sol. Yıldız mı var orada?
Evet.
Beş yıldız oğlum. Çoğu, çoğu bayrak beş yıldız.
Arkadaşlar göte besleyi sağ sol yazacağınız.
Ananı sikeyim.
Bir yıldız yeter.
Hayda.
Oh. Oh. Bence spam durmalı bu saatten sonra.
Niye?
E, bildim abi. Tek bilen benim.
Hindistan.
Sol.
Sol.
Sol. Önce ben dedim.
Ya. Ya lan.
Sol sol.
Sağ.
Ya mal mısın sen Akabes?
Çıkmadı o.
Al Burundi.
Burundi sol.
<laughs> Bu ne amına koyayım?
Oğlum bu şey şey değil mi lan? Samatta'nın memleketi değil miydi Burundi? Yok lan, Burundi'li futbolcu kimdi?
ATABERK DOĞAN.
<laughs> Amını sikeyim.
Sağ bu arada.
Ben sağ dedim.
Ben sol diyorum.
Ben görmeden bilirim abi.
Ben de sol dedim.
Bu kadar basit.
Ters gideyim dedim.
Şey, ileri görüşlü adam.
Tanzanyalıydı değil mi Samatta, pardon. Hollanda sol.
Sağ.
As ya siktir git Akabes ya.
A, a, sağ.
Sol abi, sol. Gördün mü benim eşeğini? Mal. Mal.
Abi sen hepsine tek mi atacaktın?
Atıyorum işte.
Aynen abi.
Hadi gel Macaristan.
Sağ.
Abi tam ben sol diyorum.
Ben de sağ diyorum.
Tamam. Allah'ım sen biliyorsun.
Ananı sikeyim.
Oh.
Hadi sol.
Abi hadi. Sağ.
Sol.
Yarrağı yedik soldu ya.
Sol sol.
Çok gaza geldim.
Ha.
Bir de yanlışlıkla sağ çıksa.
Bak.
Yanlışlıkla bayrak değişti ha.
Ya update gelmiş Romanya Manya bayrağı. <laughs> Norveç sol.
Sol.
Sağdaki de İzlanda.
Adam bilgili ya.
Amcık. Biz genel kültür sikiyoruz.
Hem hem yayıncı, hem yakışıklı, hem bilgili.
Yala.
Yala yala.
Aa, hem karizmatik. Boy desem bir seksen dört.
Litvanya sağ.
Sol.
Sağ.
Sağ sağ.
E peki soldaki bayrak ne?
<laughs> Annenin bayrağı.
Ya!
Özgürlük bayrağı.
<laughs>
Nasıl bir şey?
Kime dedim bunu?
Bana dedi Kürşat.
Ha, hadi.
Sol. Ay sağ.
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 Soldaki de Peru.
Harbi mi?
Ya.
Hı hı.
Adam biliyor ya. Valla best manyak abi.
Mısır.
Sağ.
Bence sağ.
Sol, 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 sol.
Sol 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 sol.
Bitti sağ dediniz.
Sol sol.
Bence de sol sol.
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 Net sol bu arada ya.
Çocukluğumuzdaki şakaya bak. Mısır git çingenenin götünü ısır. Sikim nelere gülüyormuşuz Allah kahretsin.
<laughs>
Hatırlıyorsunuz mu bu şakayı? <laughs>
Bu daha komik.
Bu daha komik.
Sağ sağ sağ.
Sol. Sağ.
Sağ bu arada.
Sol. Ha, sağ sağ pardon.
Abi otuz bir sağ her türlü ya.
Sağ.
Abi sol dedin ama.
Sağ sağ.
otuz bir her türlü sağ.
Ya dili sürçtü olmadı.
Aynen sağ diyecektim.
Amcık neleri biliyoruz?
Sol sağ.
Amerika'yı mı bilemeyeceğiz?
Soğa.
Soğa.
Bilemedim işte.
<laughs>
Suay.
Somun.
Ukrayna sağ.
Sağ.
Aga Ukrayna'ya da yazık ya.
Nasıl biliyorlar Ukrayna'yı?
Nereden biliyor ya? Aynen. Ukrayna hepsi Ukrayna'ya gidiyor Ebru.
Dümdüz
Heh, eyvallah.
Ya.
bayrak ya. Kaç tane bilemedin abi?
beş tane altı tane.
sekiz, sekiz oldu.
Ananın amı sol e, bu da.
Sol.
Finlandiya sol.
beş altı tanedir maksimum.
Aynen.
sekizmiş.
Saydım.
Ya sik amını be. İstanbul.
otuz dördüncü sorudayız abi.
Sol.
Sağ.
Sağ. Sağ ya. Sağ.
Sağ çıkmazsa Ataberk bana söyleyecek. Oh.
İyi hadi kurtaralım.
Rahatta kal oğlum. Johnny Latte
Hadi
Ben daha sağ yerde
İstanbul
İzmir buraları.
bildim.
Lokka. otuz beş İzmir.
Sağ.
Jamaika sol.
Sol.
Ne farkı var ona bakıyorum. Bence de sol.
Çizgi sol. Sağ dedim.
Ne farkı mı var?
Eğer sağ, sağ e, sol çıkmazsa e, beni Hüseyin Bolt sikiyor.
Çizgiler aynı abi, renk farkı var.
Jamaikalı ya da.
Yine iyi. Benim ebemin ismi Muzaffer bu arada.
Harbi mi?
Kur'an çarpsın.
Paraguay sol.
Sol. Ben bunu net biliyorum bu arada.
Siktir git.
Aynen.
<laughs>
Sağ bunu siktimin oğlu.
<laughs> Sağ.
Çok da, çok da net değilmişim.
Üçü de sola akıllı ya.
Biraz bu bulanık görmüş. Oha.
Sağ.
Mozambik diye bir yer mi?
Oğlum adamların bayrağa bak.
Ben sol demek istiyorum.
Balta var. Kalaşnikov var. Kitap var. Amına koyayım.
Ben sol demek istiyorum.
Ben de sol demek istiyorum.
Mızrak da var kanki.
Bana da sol gibi geliyor.
Sol zaten.
Bizim Discord'da permlerde bu kadar çok silah yok.
Ben Google'dan bir bakayım. Ben Google'dan bu ülkenin nerede olduğuna baktım.
Sol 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 sol.
Ben sol demek istedim.
Sol.
Solmuş da. Bura nere abi?
Son bir dakika.
Güney Afrika'nın üstünde.
Sağ.
Sol.
Bizim memleket zaten amına koyayım.
Sağ sağ pardon.
<laughs>
Ya.
Yabancı değil moruk.
Çok yabancı değil aynen.
Hı.
Esenyurt'un bayrağını sen.
Bom.
Ya. Ben sol demiştim ilk başta.
Aa!
Vatan haini çıktı ki.
İnsan bayrağını tanımaz mı be?
Bayrağını tanımayanın amına koyayım.
Li- li- ye- yeni linç hayırlı olsun abi.
<laughs>
Twitter'da Suriyelilerden.
Ananın amı Esvatini
Ne?
Anasının.
neresiymiş?
Böyle bir şarkı yok muydu ya? Ama sağ.
Esvat.
Bence de sağ.
Sol lan.
Sol lan.
Ben, ben de sol demek istiyorum.
Ama yok yok ben sol sol lan sol amına.
Sol lan.
Bu beyaz yer bir ağza be- benziyor ha.
Sen nasıl bir fantazin var senin?
Ne alaka? A, harbi benziyor.
Anlamadım.
Aa, koyduk çocuğa.
<clears throat> Ataberk abi onuncuyu bilemedi.
Çocuğa
Çocuğu.
Alır mısın çocuğu?
Çocuğu.
Malezya sol. Sağ.
Bizim çocuğumuz.
Sağ değil miydi?
Sol mu?
Sağ sağ.
Şimdi sol çıkacak. Akabe senin amına koyayım diyecek.
Nasıl ya?
Kanka o sana koymak için bahane arıyor.
Bom.
Yani. Akabe senin amına koyayım.
Yo.
Ha iyi var.
Kürşat'ı amına.
Kürşat'ın al.
Güzel. İyi kapıştık. Hadi bir de kırık.
Kaç tane bilemedi?
on tane bilememişim.
Ben birinciyim.